ये silsila.
Söyle bana. Neyi seçtin? Arkadaşlık görevini mi? Yoksa bu hasta kadının seni kandırmasını mı?
Kapa çeneni! Kapa çeneni artık! Mişti ile böyle konuşmaya nasıl cüret edersin?
Ruhan kimle bu kadar sinirli konuşuyor?
Bir seçim yapmamı istiyorsun değil mi? Seni seçmiyorum. Mişti'nin yanındayım. Senin kadar, senin kadar iğrenç biriyle arkadaş olmak büyük bir günah. İğrenç birisin, gerçek bu. Beni dinle. Bundan sonra beni ararsan eğer gözünün yaşına bakmam.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Gör bak. Gör bak sana ne yapıyorum.
Öyle mi? Ben buradayım. Gel. İstediğini yap bana. Gel hadi.
Senin neyin var? Ne kadar alçaldığını bilmiyor musun? Hasta bir şekilde takıntılı. Ama bu onun seviyesine ineceğin anlamına gelmiyor. Sen ondan daha iyisin Ruhan. Neden anlamıyorsun? Bugüne kadar benden istediğin her şeyi yaptım. Senden tek bir şey istedim. Ve sen bir isteğime bile saygı göstermedin.
Vir, nereye gidiyorsun?
Anne lütfen beni durdurma.
Vir, sana nereye gittiğini sordum. Artık öfkenden korkuyorum. Yeter. Durdur şunu. Bir yere gitmiyorsun. Sen iyice delirdin. Biraz mantıklı ol oğlum lütfen.
Anne! Anne! Kapıyı aç anne! Anne kapıyı aç! Anne!
Senden nefret ediyorum.
Hayır Mişti, benden nefret etmiyorsun. Benden nefret edemezsin. Çünkü benim hatam değil bu. Neden bana yemin ettirdin? Ha? Biri senin hakkında saçmalıyorken nasıl bu duruma sessiz kalabilirim? Söylesene bana. Yalvarırım Mişti. Beni bir sözle bağlama.
Ruhan, sen kendini mi yaraladın?
Benim hakkımda çok endişelisin. Sözü geri al Mişti.
Ruhan, lütfen. Bu benim kavgam.
Hayır. Bu sadece senin kavgan değil. Bizim savaşımız. Bizim savaşımız.
Ruhan! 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 Kapıyı aç lütfen. Sana kapıyı aç dedim. Elin çok kanıyor. Ruhan, kapıyı aç lütfen. Ruhan, sana kapıyı aç dedim. Tamam. Kapıyı açmayacaksın değil mi? Ben de odana camdan girerim o zaman. Elini göster. Çok kötü yaralanmışsın Ruhan. Sen acı çekerken benim de canımın yandığını biliyorsun değil mi?
Ah, taze ve sıcak bazlamalar geldi.
Babaanne, Mişti nerede? Daha gelmedi mi? Sorun değil, ben ararım.
Otur sen kahvaltına başla. O da gelir, merak etme. Ruhan da gelmedi zaten. Al, sen yemeğe başla. Mişti! Gel tatlım, kahvaltı hazır.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl oldun? Umarım iyisindir. Dün gece seni çok uzun süre bekledim. Sonra seni beklerken uyuyakalmışım.
Pari, şu an gayet iyiyim. Bu konuyu lütfen bir daha konuşmayalım, olur mu? Tamam mı?
Olur. Nasıl istersen.
Ne olmuş bakalım? İkiniz fısır fısır ne konuşuyorsunuz? Hı? Dedikoduları anlatın bakalım. Varsa tabii.
Üzgünüm babaanne. Kız muhabbeti.
Ha, ben de kızım. Hı. <laughs> Ruhan, gel kahvaltı yap hadi.
Yok büyük anne, aç değil.
Nasıl değilsin? Dün gece de bir şey yemedin sen. Hadi gel otur şuraya. Sen iyi misin peki?
İyiyim.
Ruhan? Aç olmamana kabul ama en azından bizimle birlikte otur, olmaz mı?
Evet, hadi gel otur. Hadi otur. Alo?
<laughs> Radika, kayıp düştüm ben. Canım çok yanıyor. Lütfen gel. Çok kötüyüm.
Aman tanrım. Durumun ciddi mi? Söylesene, Arnav orada mı?
Canım çok acıyor benim. Sen de benimle bilgi yarışması yapıyorsun. Sana söyledim. Kayıp düştüm. Canım çok acıyor ve evde kimse yok. Arnav da evde değil.
Hemen geliyorum. Tamam. Ha?
Hemen gel. Bir de gelirken e, köşeden atıştırmalık alsana.
Ne? Kendini yaraladın ve atıştırmalık mı düşünüyorsun?
E, şey, sakatlanmamla yemek yemenin ne alakası var?
Tamam, yiyecek bir şey getiririm.
Ee, kesin şimdi şu lezzetli bazlamalardan yapmışsındır. Bana bir iyilik yap. Gelirken şu bazlamalardan getir. Ee, canım bazlama çekiyor da. Aa, canım çok yanıyor. Ee, buraya geldiğinde daha ayrıntılı konuşuruz. Ee, tamam mı? Hadi hoşça kal. Hoşça kal.
Mişti, Pari, halanız düşüp kendini yaralamış. Gidip ona bakacağım. Siz beni merak etmeyin, tamam mı?
Halam düşmüş mü? Çok bir şey olmuş mu peki?
Yok hayır, ciddi olduğunu sanmıyorum doğrusu. Yemekten bahsediyordu. Ona biraz bazlama getirmemi söyledi. Hadi biraz paket yapalım ona. Hadi kalkın. Hadi ama bana yardım edin. Ruhan, madem masaya oturdun, lütfen bir şeyler ye. Hadi gelin bazlama paketleyelim. Gel bazlamaları saklama kabına koysana. Pari, tamam mı?
Evet.
Güzel, benimle gel. Hadi sen de gel. Belki ciddi bir şey olmuştur.
Ben...
Hadi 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 benimle gel.
Ben...
Hadi.
Anlamıyorum. Neden öfkeni benden çıkarıyorsun? Neden bir şeyler yemiyorsun?
Bırak beni. Bırak beni dedim. Duygularımı seninle paylaşmaya hiç gerek görmüyorum. Neden seninle paylaşayım ki? Beni dinleyecek misin? Hayır. Dediğimi yaparsan kahvaltı yaparım. Sözünü geri al hemen.
Söylediğini yapmayacağım. Dediğini yapmayacağım. Aç kalmak istiyorsun değil mi? Tamam. İstemiyorsan yeme o zaman. Ben kahvaltımı edeceğim. Hem ne biliyor musun? Senin payını da yiyeceğim.
Bazlama yemek istiyorsan bana söyleyebilirdin. Neden bu kadar olay çıkardın?
Bilirsin. Bazen aşk böyle yaramazlıklar yapar. Neyse, senle kahvaltımı bugün kendi evimde yapmak istedim. Bundan dolayı seni çağırdım tatlım. Söylesene, Oscar'lık performansım nasıldı? Beğendin mi?
Performansın batsın. Umarım ölürsün. Ne kadar korktuğumu biliyor musun?
Yalancı. Eğer korksaydın kahvaltıyı bu kadar iyi paketlemezdin. İkinci kattan atlayıp hemen buraya gelirdin.
Aa tamam korkmadım ama biraz endişelendim doğrusu. Tansiyonum çıktı. Haksız mıyım? Söylesene. Senin tek yaptığın şey abartmak. Ayrıca performansın çok kötüydü. Yaralanmadığını ben fark etmiştim zaten. Yaralansaydın yemekten bahsetmezdin.
İkiniz de okullu çocuklar gibisiniz. Siz muhabbete devam edin. Ben gidiyorum. Ruhan iyice acıkmıştır.
Aa, nereye?
Daha hiçbir şey yemedi.
Mişti de açtır değil mi? Yemeklerini yemişler mi diye gidip bakayım. E, halam uzun zamandır bazlamasını yiyor. E, eğer üstte e, bazlamaları bittiyse ben biraz daha yaparım. Görüşürüz.
Mişti'ye mi?
E, hayır, hem ben de açım. Beni buraya zorla getirdin. Daha kahvaltımı bitiremedim ki. Bu yüzden yukarı çıkıp hemen yemek yemek istiyorum. Ben gidiyorum, tamam mı? Görüşürüz.
Ya ben de geliyorum. Aa, kalkayım.
Aa, tamam Radika. Bana lezzetli bazlamaları getirdiğin için teşekkür ederim. Bu büyük jestinle beni Delhi'deki bazlamacılara gitmekten kurtardın tatlım.
Bir dahakine böyle rol yaparsan bazlama için Delhi'ye gitmek zorunda kalacaksın.
Hı hı.
Bir daha getirmem.
Ruhan, seninle konuşmak istiyorum. Ruhan, seninle şimdi konuşmak istiyorum.
Mişti, duş alıyorum. Bırak da huzur içinde alayım şu duşu.
O zaman bir dur da niye durdurmaya çalıştığımı anla.
Anlamak istemiyorum. Lütfen bırak beni. Rahat bırak. Mişti? Mişti!
Ah. Ah. Daha kaç defa arayacaklar? Onlarla konuşmak istemediğimi neden anlamıyorlar sanki?
Senden şu iki kelimeyi duymak için can atıyorum. Lütfen bugün söyle. Ruhum duygularımı kelimelere dökmek için kıvranıyor şu anda. Sana olan aşkımı düşündüğümde kalbim kontrolsüzce atıyor. Artık aşkını itiraf etmelisin.
Bazlama yapmamıza gerek yok, zaten var. <laughs> Mişti. Hey Mişti.
Geliyorum babaanne.
Mişti, yemeğini yedin mi?
Evet. Acaba Ruhan notu gördü mü?
Ee, Ruhan yedi mi?
Hayır.
Ruhan?
Efendim, geliyorum hemen.
Evet Pari.
Hadi otur. Neden kahvaltı yapmadın sen?
Ben daha acıkmadım.
Ama Ruhan, dün geceden beri bir şey yemedin. Lütfen ye.
Sorun yok. Evet beyefendi, yarın çekimler başlıyor. Sabah Nasik'te olacağım. Çekimlerinizi üç gün içinde bitireceğim. Merak etmeyin. Tamam mı? Görüşürüz.
Bak Pari, sabah koşuya çıkmıştı. Bence koşu parkında sabah bir şeyler yemiş olmalı. Düşün yani, bu kadar uzun süre aç kalınır mı hiç? Hem sen niye bu kadar merak ediyorsun ki? Acıktığı zaman gidip yer, takma bu kadar.
Mişti, ne diyorsun?
Ne oldu? Yanlış bir şey mi söylüyorum? Şimdiye kadar bir şeyler yemiştir. Diğer türlü babaannemin yaptığı bazlamaları reddeder mi? Bir şeyler yemiş ve bizim hala haberimiz olmamış da olabilir. Eminim ki bir şeyler yemiştir, değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.